Kıymetli dostlarım, Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u fethettikten sonra şehirde kimseye zarar verilmemesini emretmiş. Sivillerin tutuklamalarını durdurmuş, kadınlara ve çocuklara kötü muameleyi ve insanların köle olarak alınıp satılmasını yasaklamıştır. Osmanlı'da asırlar boyu sürdürülen bir gelenek, fethedilen bir şehrin en büyük mabetinden ezan Muhammedi okunması, ilk cuma namazının bu mabette kılınmasıdır. Ve böylece o şehrin fethedildiği tescillenmekte, ilgili mabet Fethiye Camii olarak anılmakta ve şehirdeki diğer mabetlere gerekli olmadıkça dokunulmamaktadır. İşte benim atam Fatih Sultan Mehmet Han, sizin atanız Fatih Sultan Mehmet Han, fetih sembolü olarak sancağını Ayasofya'nın mihrabının tam ortasına dikmiş, kubbeye doğru bir ok fırlatmış ve ilk ezan-ı Muhammedi'yi kendisi okuyarak İstanbul'un fethini tescil etmiştir. Ardından şükür secdesi yaparak iki rekat namaz kılmıştır. Bu davranışıyla da Ayasofya'yı camiye çevirdiğini göstermiştir. Fethin üçüncü gününde ilk cuma namazını da Fethin manevi mimarı Akşemseddin'in imametinde Ayasofya Camii'nde kılmıştır.